Tüp bebek tedavisinin aşamaları nelerdir ve yumurta toplama nasıl yapılır?
Şimdi tüp bebek tedavisi tabii ilk önce bir hazırlık dönemi oluyor. Hastaya tahliller yapılıyor. Normalde kan tahlilleri, sağlıkla ilgili tahliller, sperm tahlili, rahim filmi. Daha önce gebelik kayıpları varsa genetik testler de yapılıyor. Bütün hazırlıklar bittikten sonra kadın artık olacağı tedaviye karar verildiğinde adetinde çağrılıyor. Adetinin ikinci ya da üçüncü günü ya da dördüncü günü geliyor. Geldiği zaman ultrasonla bakılıyor. Yumurtalıkları tedaviye başlamaya uygun mu? Rahminde herhangi bir sıkıntı var mı diye bakılıyor. Eğer bunlarda bir problem yoksa ilaçlara başlanıyor. İlaçlar hastaya göre, hastalığın yumurtalığına göre, yumurtalığa biz bakınca aşağı yukarı bize o kadın o ay kaç yumurta verecek anlayabiliyoruz. İşte iğne mi kullanalım, hap mı kullanalım, dozu ne kadar ayarlayalım, buna karar veriyoruz. Bunda hastanın yaşı da önemli, hastanın kilosu da önemli. Dolayısıyla ondan sonra tedaviye başlıyoruz. Dozlara karar verdikten sonra 3-4 günde bir, 3-4 günde bir aralarla takiplerimiz yapılıyor. Bu birinci aşaması, ilaç tedavisi. Sonra yumurtalar büyüdüğü zaman yumurtaların toplanması aşaması var. Bunda da hasta uyutularak yumurtaları toplanıyor. Basit bir işlem. Yumurta sayısına göre mesela bir yumurtası olan hastalarda 5 dakikada sürüyor. Çok yumurtası olan hastalarda bazen yarım saat sürdüğü de oluyor. Ondan sonra hasta uyanıyor ve evine gidiyor. Ondan sonraki süreç laboratuvarda geçiyor. İşte laboratuvarda yumurtaların, spermlerin birleştirilmesi, bebeklerin yapılması aşaması. Bebekler oluştuktan sonra da rahmin içerisine konması aşaması var. Ve ondan sonra da gebe kaldı mı kalmadı mı bekleme aşaması var.
Peki hocam her hastaya aynı tedavi uygulanmıyor herhalde.
Kesinlikle değil tabii. Çünkü tüp bebek yaptıran insanların hepsinin derdi ayrı. Kocasında spermi az olan ya da hiç olmayan yumurtalıktan aldığımız var.
Hı hı.
Tüpleri tıkalı olanlar var. Rahminde daha önce geçirildiği operasyonlardan dolayı problemi olanlar var.
O çok önemli değil mi hocam?
Çikolata kisti olanlar var. Polikistik overli olanlar var. Yumurtası olmayanlar var. Herkes de dert ayrı. Yaşı büyük olduğu için tedavi olanlar var. Bir kısmı meme kanseri olduğu için tüp bebek tedavisine yönlendiriliyor. İşte yumurtasını alalım, saklayalım ya da embriyosunu saklayalım. Sonra bu kadıncağız radyoterapi, kemoterapi görünce yumurtasız kalırsa biz onları kullanalım diye. Dolayısıyla her hastada farklı bir tedavi, farklı bir doz, farklı bir şeyler yapılıyor. Mesela daha önce düşükleri olanlarda Bebekleri içeriye koymadan evvel bazen genetik testler yapılıyor. Ailede bir hastalık taşıyıcılığı varsa bu çocuğa geçmesin diye sağlıklı olan bebek seçilip içeriye konuyor. Daha önce sağlıksız bir bebek doğurduysa o zaman bebeği içeriye koyarken hem sağlıklı olsun hem de kök hücresi ilk bebeği tedavi edecek şekilde olsun diye ayarlanabiliyor.
Aa. Ay süper bir şey o.
Ve bu şekilde istenildiği gibi bir çocuk yapılabiliyor. Evet.
Mesela çocuk yaramaz
Tüp bebek tabii hem çocuğu olmayanlar için önemli bir tedavi hem de aslında bu tedavi edici özellikleri de var. Yani meme kanseri olan bir sürü genç kızımız var çünkü teşhis imkanları çok arttı.
Tabii ki. Hı hı.
Teşhis imkanları arttıkça da erkenden ufacık bir şey yakalıyorsunuz ve hemen tedavi alıyorsunuz. Zaten genç yaşlarda olduğu ve erken yakalandığı zaman da çok büyük bir oranda tedavi başarılı sonuçlanıyor. Ama tabii radyoterapi, kemoterapi gördükleri zaman sonra yumurtasız kalabiliyorlar.
Ne güzel.
Dolayısıyla tedaviye başlamadan evvel bekarsa, evli değilse yumurtası donduruluyor. İleride çocuk istediğinde sıkıntı yaşamasın diye. Ama evli ise embriyosu donduruluyor. Biliyorsunuz kanser tedavileri 5 sene sürüyor. 5 sene sonra şifayla sonuçlandıysa olay, hamile kalmasına doktoru da müsaade ettiyse dondurulmuş yumurtasıyla ya da embriyosuyla çocuk sahibi olabiliyor, menopoza girmiş olsa bile.
Tedavinin takibi nasıl oluyor hocam?
Tedavinin takibini biz ultrasonla ve hormon ölçümleriyle yapıyoruz.
Hı hı.
Ultrasonla bizim baktığımız her bir kontrolde işte kaç yumurta büyüyor, yumurtaların çapları ne kadar olmuş, işte o çapların büyüklüğü daha kaç gün daha iğne ister, aşağı yukarı günde 1-2 milimetre kadar büyüyor yumurtalar.
Ne güzel.
İşte 18, 20, 22'ye gelince de bu artık olmuştur diyoruz ama olmuştur'u sadece ultrasonla demiyoruz. Yumurta sayısına uygun bir de hormon seviyesine erişmek istiyoruz. Bir yandan da kan tahlilleri yapılıyor. O kan tahlillerinin yükselişine göre ilaç dozumuz yetti mi, ilacı arttıralım mı, azaltalım mı ayarlıyoruz. Bir de progesteron dediğimiz bir hormon var, ölçümlerini yapıyoruz. Onlar da bize o ay bebek koyalım mı, koymayalım mıyı gösteriyor. Yani mümkün olduğu kadar fazla yumurtayı, mümkün olduğu kadar yumurtayı çok zorlamadan, bozmadan almaya çalışıp hormonlardaki değişikliklere göre bazen o oluşan bebekleri tedavi ettiğimiz ayda, bazen de bir ay, iki ay sonra yerleştirmeyi daha uygun buluyoruz. Gebelik oranı nasıl fazla olacaksa onun için bir sürü böyle atraksiyon <laughs> yapıyoruz.
metotlar var.
Evet.
Hocam Dilek Hanım demiş ki 37 yaşındayım, 6 yıllık evliyiz. Eşim varikosel hastası ancak ameliyat olmak istemiyor. Eşim ameliyat olmadan tüp bebek yaptırabilir miyiz?
Yaptırabilirler.
Aa.
Şimdi <laughs> evet, yaptırabilirler. Şimdi varikosel Erkeğin testislerinin etrafındaki damarların genişlemesi, yani oranın varisi gibi düşünelim.
Varikosel ne demek hocam?
Testisler sıcak ortamda iyi çalışmazlar. Onun için vücut dışında yaratılmışlardır. Varikosel olduğu zaman o damarlar testislerin etrafında bir genişleme ve ısınma yarattığı için, biliyorsunuz kan vücut içinden sirküle ettiği için 36,5 derece, 37 derece. Dolayısıyla testisi ısıtıyor. Eğer damarlarda genişleme çok fazlaysa testis ısındığı için sperm üretimini bozar ve sperm daha kalitesiz, daha şekil bozukluğu olan bir şekilde üretilir. Eğer bu damar genişlemesi çok şiddetliyse, yani muayeneyle ele geliyorsa ve erkeği rahatsız ediyorsa sağlık anlamında ameliyat olmakta fayda vardır. Ama bugün varikoseli var denilenlerin çoğu aslında klinik olarak çok büyük bir belirtisi yok. Sadece ultrasonla Doppler bakılarak senin varikoselin var denilen hastalar, bunlar genellikle varikosel ameliyatından fayda da görmüyorlar. Dolayısıyla her varikosel olanın ameliyat edilmesine gerek yok. Belli grup çok genişlemiş olanlar ve sperminde çok hafif bir düşüklük olanlar bazen varikosel ameliyatından sonra gebe kalabiliyorlar. Ama spermi çok çok düşük olanlar varikosel ameliyatı olsalar bile çok büyük bir sperm değişikliği olmuyor. Sonunda yine tüp bebek yaptırmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla kimin ameliyat olup kimin ameliyat olmaması gerektiğine ürolog ve klinisyen beraber karar vermeli. Zaman da önemli tabii. Şimdi mesela varikoseli olan bir erkeğin karısı 42 yaşındaysa, şimdi kadın için zaman geri geri işliyor. Çok önemli. Zaman kaybetmemek lazım. Yaş büyüdükçe çünkü gebelik oranları düşüyor, yumurta kalitesi bozuluyor. Şimdi siz birisini varikosel ameliyatı yapsanız onun sperm yapımının kendini toparlaması 6 ay belki bir sene sürecek. Sizin o kadar bekleyecek zamanınız yoksa o zaman varikoselden vazgeçip bir an önce tüp bebek yapabilirsiniz. Yani bu tedavilerde kadınla erkek yan yana tedavi olmalı. Hani kadında problem varsa kadın problemini halletsin, erkekte problem varsa erkek problemini halletsin şeklinde gitmemeli. Klinisyen, tüp bebeği yöneten klinisyenle ürolog beraber çalışmalı ve karar vermeli.
Çok kolay mı gidiyor peki bu varikosel ameliyat? Hani dediniz ya zaman çok önemli diye. Hani atıyorum 15-20 günde bitiyor mu ameliyat olduktan?
Varikosel ameliyatı oluyor, hemen ayağa kalkıyor.
Evet.
Bunda bir problem yok ama bir sperm 80 günde, 90 günde yapılıyor. Yani siz şu anda bir değişiklik yaparsanız o değişiklikten sonra ilk bulgularınızı 4-5 ay sonra görmeye başlayacaksınız
He.
Bayağı süre hocam o da.
demektir. Bazen o süre kadın için çok önemli olabiliyor işte.
Tabii.
Bir de biz şimdi yumurta sayısı belli. Yani kadından yumurtalığın durumuna göre 2 yumurta aldığımız da var. 20, 30, 50 yumurta aldığımız da var. Ama erkeğin spermi milyon milyon çıkıyor. Yani milyon, 50 milyon, 30 milyon böyle çıkıyor. Şimdi bir embriyolog laboratuvarda o 50 milyon tane spermin içerisinden ya da 10 milyon ya da 1 milyon spermin içerisinden 30 tane yumurtaya uygun spermi seçebiliyor.
Dolayısıyla varikosel ameliyatı daha çok kadının yaşı genç ve başkaca hiçbir problem bulamıyorsanız ve erkeğin spermi de ya biraz daha artsa belki bu hamile kalır bunlar tüp bebek tedavisine ya da başka bir şeye gerek kalmadan dediğiniz bir grup varsa, zamanın önemli olmadığı, hadi bir varikosel ameliyatı yapalım, düzelmezse ya da çocuk sahibi olamazlarsa o zaman tüp bebek ya da başka tedavi deneriz şeklinde yönetilebilir.
Hı hı. Peki hocamız söz vermişti bize bir izleyicimize tüp bebek için.
Ay evet ya.
Evet.
Zarife Hanım. Zarife Hanım dün muayene oldu.
Gelmiş.
Evet.
Tahlilleri yapıldı. Fotoğrafını da ekrana verecek yönetmenimiz. Giresun'dan geldiler Zarife Hanımlar.
Dün geldiler, muayenelerini yaptık.
Aynen. Aa.
Ay hadi inşallah.
Evet.
Hiç çocukları yok mu hocam?
Yok, daha önce bir kere deneme yapmışlar.
Hı hı.
Erkeğin spermi o denemede sadece 3 tane gelmiş ve gebe kalmamışlar. Ama ondan sonra da parasızlıktan çok uzun zamanlar beklemek zorunda kalmışlar. Yanlış hatırlamıyorsam 9 sene evvel denemişler. Şu anda kızın da maalesef yumurtası azalmış vaziyette. Yani azıcık bir spermle azıcık bir yumurta birleştiğinde neler oluyor hep beraber göreceğiz.
Ay hocam siz
<laughs> Evet ya,
Ne zaman alırız mutlu haberi inşallah?
inşallah ya. Evet.
işimiz birazcık zor ama bakalım. Biraz uğraşacağız onlarla herhalde. Çünkü tüp bebekte ne kadar yumurta çok, sperm o kadar çoksa seçme şansı geldiği için onu hamile bırakmak çok kolay. Ama şimdi kızımızdan da 2-3 tane yumurta gelecek. Erkekten sperm çıkar mı diye, çıksın diye bol bol dua edeceğiz. Çünkü 10 sene evvel de 3 tane sadece bulabilmişler. Eğer ikisinden de yeterli ve güzel hücre bulabilirsek çabucak bu işi halledip onları buraya gebe olarak getirmeye çalışacağız.
Ay inşallah.
Hadi inşallah Zarife Hanım. Allah yardımcınız olsun.
Evet, onlar da bizim iyi kafamız çalışsın diye bize sağ olsunlar bir sürü hediyeler getirmişler.
İnşallah güzel haberler verirsiniz hocam bize. Giresun'dan değil mi?
<laughs> Evet, fındık ezmeleri falan.
Şu an bizi izliyorlarmış.
<laughs>
Selamlar, sevgiler
Selamlar olsun.
Biz de onlara elimizden geleni yapacağız, evet.
gönderelim onlara da. Allah yardımcılar olsun. İnşallah.
Peki hocam bir izleyicimiz de Aysun Hanım demiş ki 2 defa düşük yaptım. Değerlerim düşük, düşük sebebim ne olabilir diyor.
Değerlerim düştü.
Hı.
Şimdi düşüğün iki tane ana sebebi var.
Hı hı.
Düşük demek rahme bebek yerleştikten sonra bir şekilde bebek büyüyememiş demek. Ya bebekle ilgili problem olabilir. Yani rahme yerleşen bebek sağlıksızdır. Aslında rahimde hiçbir problem yoktur. Ama bebek sağlıksızdır. İlaçları verseniz verseniz de bebek büyümez.
Hocam bir araya bir şey, o laboratuvardaki kalma süresinin alakası var mı?
Laboratuvarda embriyonun bekletme süresinin çok alakası yok.
Hı hı, bekleme süresi.
Çok alakası yok. Şimdi bu iş şey gibi, böyle toprak var, siz de tohumu ekiyorsunuz.
Hı.
İlaçlarda orayı sulamak gibi.
Hı.
Bir bebek büyüyemediği zaman ya toprak onu beslememiş oluyor ya da bebek orada sağlıksız olduğu için büyümemiş oluyor. Bizim düşük yapanlara, ki bir tane düşük herkes yapabilir de böyle bir tane daha bir tane daha düşük yapanlara en önemli tavsiyemiz şu. Düşük yapıldığı zaman genelde yapılan kürtaj yapılır, bebek de patolojiye yollanır. Patoloji Bir şey aldığınız zaman bunun iyi huylu mu, kötü huylu mu ya da ne olduğunu gösteren bir laboratuvar yöntemi. Ama bizim buna ihtiyacımız yok.
Evet.
Biz onun zaten bebek olduğunu biliyoruz, büyümediğini de biliyoruz. Bizim ihtiyacımız olan onun neden büyümediği. Dolayısıyla bebeğini büyütemeyenler doğru dürüst bir yerde o bebeklerini aldırdıklarında genetik incelemeye tabi tutturmaları lazım.
Önemli.
Genetik laboratuvarına yollamaları lazım. Çünkü bebek büyümediği zaman ya bebek sakattır büyümez, bebeğin kendisinde problem vardır ya da rahimde problem vardır.
Hı hı.
Biz bunu bilirsek işimiz çok kolay. Yani bir bebek neden büyümedi bildiğin zaman eğer genetikte problem varsa o zaman dersin ki tamam, ben bebeği koyarken sağlıklı olanını seçeceğim, koyacağım, düşüklerin önüne geçeceğim.
Rahimde bir sıkıntı varsa?
Eğer rahimde problem varsa ha bu neden acaba rahim bunu büyütemedi diye bakılır. Rahim içinin kalınlığı mı incedir, işte rahmi etkileyen bir miyom mu vardır, bir polip ya da bir şey mi vardır rahmin içinde ya da kadının tüplerinde problem vardır da o bebeği büyütmesini mi engelliyordur, bunu araştırırsınız.
Hı hı.
Dolayısıyla düşüklerin çoğunun önüne geçersiniz bir şekilde. Bazen de çok nadir olarak bütün her şey normal çıkar. Sadece o bebeği vücut yabancı bir doku olarak algıladığı için, onunla savaştığı için büyütemiyordur. Çünkü bebeğin yarısı babadan geliyor biliyorsunuz. O zaman da kadının bağışıklık sistemini bastıran bazı ilaçlar kullanıyoruz. Onun da önüne geçiyoruz.
Harika.
Peki
Dolayısıyla her şeyin çaresi var. Sadece neden olduğunu bilmek lazım, onu araştırmak lazım.
Sude Hanım da demiş ki 12 yıldır çocuğum olmuyor. Adetim yavaş yavaş kesildi. Erken menopoz denildi. Çocuğum olur mu? Onun etkisi var mı hocam?
Şimdi bir kadın adet görüyorsa çocuğu olur. Yani adet görmek demek bir kadının hiç biz dokunmadan yumurtası bir şekilde büyüyor ve çatlıyor demek. Çünkü kadın eğer hiç yumurtası yoksa adet göremez. Yumurtası az olanlarda bazen hormon tahlillerine bakarak, işte belli baktığımız tahliller var. FSH en böyle popüler olanı. FSH'ya bakıyorlar, FSH yükseldi eyvah biz ne yapacağız filan diyorlar. Bir de bir tanesi de AMH hormonu. Bunlara baktırıp da bunlar kötü çıktığı zaman sen menopoza giriyorsun diye damgayı yapıştırıyorlar. İnsanlarda panik oluyor. Şimdi her bebek, hepimiz bir tane yumurtayla dünyaya geliyoruz. Dolayısıyla eğer kadında yumurta varsa, yumurtanın illa 10 tane 20 tane olmasına gerek yok. Tamam, 10 tane 20 tane olanlar çabuk hamile kalıyorlar ama bir tane yumurtası olan da iyi bir yumurtaya denk gelirse doğurabilir. Sadece yumurtası az olanlar hamile kalmak için beklememeliler. Genç bile olsalar bir an önce tedaviye başlamalılar.
Hı hı.
Peki. Çok teşekkür
Peki hocam çok
Ben
ediyoruz Aret hocamıza.
teşekkürler. Sağ olun.
teşekkür ederim.